Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Ben ise senin terbiyene muhtaç kulunum. Yaratan sensin, yaratılan benim. Rızık veren sensin. Rızka muhtaç olan benim. Mülkün sahibi sensin. Kul ve köle benim. Aziz sensin, zelil benim. Zengin sensin, fakir benim. Hayat ebedi ve kendinden olan sensin. Ölümü tadan benim. Baki sensin, fani benim. Kerim sensin, keremine muhtaç mücrim benim. İhsan sahibi sensin, o ihsana muhtaç günahkar benim. Bağışlayıp affeden sensin. O affa ihtiyacı olan isyankar benim. Yüceler yücesi sensin. Hor ve hakir benim. Gücün yegane sahibi sensin. Zayıf ve güçsüz benim. Veren sensin. Verdiğine muhtaç dilenci benim. Kullarının gönlüne emn-ü eman salan sensin. Korkular içinde o emniyeti gözetleyen benim. Cömert sensin. Miskin ve aciz benim. İcabet eden sensin. Dualarla yalvarıp yakaran benim. Şafi sensin. Şifaya muhtaç hasta benim. Öyleyse Rabbim, beni bağışlayacak ve günahlarımı affedecek senden başkası katiyen olamaz. Senin engin rahmetine dehalet ediyor ve affını diliyorum. Ne olur bu muhtaç kulunu affet. Rahmet, re'fet, şefkat ve mağfireti sonsuz Allah'ım. Senin sana kulluk için afiyet lütfettiğin şu bedenimi ve sunduğun daha başka imkanları kullanarak, senin örtmenle insanlara görünmeden bir taraftan neticelerinin korkusunu yaşarken, öbür taraftan senin merhametine sığınarak, bir yandan gazabından çekinirken, diğer yandan hilm, kerem ve affına güvenerek, işlediğim ne kadar kusur, cürüm, masiyet, suç ve günah varsa, Hepsinden dolayı senin mağfiretini diliyorum. Lütfen ve keremen o günahların üzerini ört ve beni bağışla, beni affet. Ey yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e aleyhi efdelus salavat ve ekmelü't tahiyyat ve Efendimizin tertemiz ailesine salatü selam et ve bereket ihsan eyle. O salatü selam ve bereket hakkı için bu günahları işleyen beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, senin gazabına davetiye çıkaran, azabına yaklaştıran, nehyettiklerine meylettiren yahut emrettiklerinden uzaklaştıran bütün günahlarımdan dolayı affını talep ediyorum. Beni affet. Ey yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine selatü selam et ve bereket ihsan eyle. O selatü selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, kendi yoldan çıkmışlığımla kullarından birisini bir günaha meylettirmiş ya da onu süslü göstermek gibi hilelerle hiç bilmediği bir günahla tanıştırmış, dolayısıyla da aldatmışsam ve yarın senin yüce huzuruna kendi günahlarımla beraber böyle nice günahlarla gelirsem, bütün bu günahlardan dolayı da bağışlamanı diliyorum. Beni bağışla. Ey yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine selatü selam et ve bereket ihsan eyle. O selatü selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, sapıklık ve delalete atan, doğruluk ve hidayetten uzaklaştıran, bolluk ve bereketi alıp götüren, insan olma asalet ve itibarını yerle bir eden, insanı hakir, önemsiz ve noksan hale getiren bütün günahlardan affına sığınıyorum. Lütfen beni mağfiret buyur.
Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine selatü selam et ve bereket ihsan eyle. O selatü selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affu, mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, gece ve gündüz azalarımdan herhangi birisi ile işleyip de insanlardan utandığımdan dolayı senin örtüp gizlemene sığındığım bütün günahlarımdan dolayı beni bağışla. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine selatü selam et ve bereket ihsan eyle. O selatü selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey afu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, düşmanlarımın içine düştüğümü görüp de lekelemek, hatta yok etmek için dört gözle beni izledikleri, fakat senin onların tuzaklarını boşa çıkarıp beni lekelemelerine müsaade etmedin. Dahası ben senin veli kullarından biriymişim ve o günahları hiç işlememişim gibi onlara karşı bana yardım ettiğin bütün günahlarımdan dolayı affını dileniyorum. Lütfen ve keremen beni affet.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.